Japonya kıyısında Mizuneya adlı küçük bir balıkçı köyünde Urashima Taro adında genç bir balıkçı yaşardı. Babası ondan daha önce balıkçıydı ve becerisi iki katından fazla oğluna geçmişti. Çünkü Urashima o kırsal kesimde en becerikli balıkçıydı ve bir günde başka balıkçılarının yakalayabildiğinden daha fazla balık yakalayabiliyordu. Ama küçük balıkçı köyünde sadece balıkçı olmanın ötesinde iyi kalpliliğiyle de tanınırdı. Hayatı boyunca hiçbir şeye ne büyük ne de küçük zarar vermemişti ve çocukken arkadaşları ona hep gülerdi. Çünkü hayvanlarla alay etmede onlara asla katılmazdı. Ama onları bu zalim oyundan da uzak tutmaya çalışırdı hep. Bir gün balık tutup evine dönerken bir grup çocuğa rastladı. Hepsi çığlık atıyor ve yüksek sesle konuşuyordu ve bir şeyler hakkında büyük bir heyecan içerisinde görünüyorlardı. Ne olduğunu görmek için hemen yanlarına gittiğinde bir kaplumbağaya eziyet ettiklerini gördü. Önce birçok çocuk onu bu tarafa çekti. Sonra bir başka çocuk o tarafa çekti. Üçüncü bir çocuk da sopayla dövdü ve dördüncüsü de kabuğunu taşla dövdü. Urashima zavallı kaplumbağa için çok üzüldü. Onu kurtarmaya karar verdi. Çocuklara şöyle dedi. Bakın çocuklar, o zavallı kaplumbağaya o kadar kötü davranıyorsunuz ki yakında ölecek. Hepsi de hayvanlara karşı zalim olan çocuklardı. Urashimo'nun nazik uyarısını dikkate bile almadılar. Daha önce de olduğu gibi onunla alay etmeye devam ettiler. Büyük oğlanlardan biri cevap verdi. Yaşaması ya da ölmesi kimin umurunda? Bizim umurumuzda değil ki. Haydi çocuklar devam edin, devam edin. Ve zavallı kaplumbağaya her zamankinden daha da zalim davrandılar. Urashima bir an bekledi. Oğlanlarla başa çıkmanın en iyi yolunun ne olacağını kafasında düşündü durdu. Onları kaplumbağayı kendisine vermesi için ikna etmeye çalıştı. Bu yüzden onlara hafifçe gülümsedi ve şöyle dedi. Hepiniz iyi ve nazik çocuklar olduğunuzdan eminim. Şimdi bana kaplumbağayı verecek misiniz? Onu çok isterim. Hayır, kaplumbağayı sana vermeyeceğiz dedi çocuklardan biri. Neden verelim ki? Onu kendimiz yakaladık. Söylediklerin doğru değil dedi çocuğun bir tanesi. Urashima, ama sizden bunu bedavaya almak istemiyorum. Size bunun karşılığında biraz para vereceğim ve sizden onu satın alacağım. Bu sizin için yeterli olmaz mı?
Parayı hemen onlara doğru uzattı. Her bir madeni paranın ortasında bir delikten ip geçirilmişti. Bakın çocuklar, bu parayla istediğiniz her şeyi satın alabilirsiniz. Bu parayla o zavallı kaplumbağadan daha fazlasını alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için ne kadar iyi çocuklar olduğunuzu görün. Çocuklar hiç de kötü çocuklar değildi ama çok yaramazlardı. Urashima konuşurken nazik gülümsemesi ve nazik sözüyle sonunda kazançlı çıktı. Japonya'da dedikleri gibi onun ruhuna bürünmeye başladılar. Yavaş yavaş hepsi ona doğru geldi. Küçük grubun elebaşısı kaplumbağayı hafifçe ona doğru uzattı. Pekala, eğer sen bize parayı verirsen biz de sana kaplumbağayı veririz. Ve Urashima kaplumbağayı alıp parayı çocuklara verdi. Çocuklar birbirlerine seslenerek kaçıp kısa sürede gözden kayboldular. Sonra da Urashima kaplumbağanın sırtını okşadı ve şöyle dedi. Zavallı şey, işte şimdi güvendesin. Bir leyleğin 1000 yıl, kaplumbağanın ise 10.000 yıl yaşadığını söylerler. Bu dünyadaki herhangi bir canlının en uzun ömrüne sahipsin ve o değerli hayatının o zalim çocuklar tarafından kesilmesine izin veremezdim. Neyse ki ben oradan geçiyordum ve seni de kurtardım. Bu yüzden hayat hala senin. Şimdi seni hemen evine, denize geri götüreceğim tekrar. Ama bir daha da yakalanmana izin verme. Çünkü bir dahaki sefere seni kurtaracak birini bulamayabilirsin. Balıkçı konuşa konuşa kıyıya, kayalıklara doğru hızlıca yürüyordu. Sonra kaplumbağayı suya bıraktı. Kaplumbağanın da gözden iyice kaybolmasını izledi ve kendisi de evine geri döndü. Çünkü çok yorulmuştu ve akşam olmuştu. Ertesi sabah Urashima her zamanki gibi teknesiyle yola çıktı. Hava çok güzeldi. Deniz ve gökyüzü yaz sabahının yumuşak pususunda hem mavi hem de yumuşaktı. Urashima teknesine bindi ve hayalperest bir şekilde denize açıldı. Bunu yaparken de oltasını attı. Kısa süre sonra diğer balıkçı tekneleri de geldi ve onları uzakta gözden kaybolana kadar izledi ve teknesi mavi sulara doğru daha da uzağa sürüklendi. Nedenini bilmediği bir şekilde o sabah alışılmadık derecede mutlu hissediyordu kendini. Veyahut da bir gün öncesi serbest bıraktığı kaplumbağanın mutluluğuydu bu. Birdenbire kendi ismiyle çağrıldığını duydu. Daldığı dalgınlıktan hemen sıyrıldı.
Urashima, Urashima. Çan gibi berrak, yaz rüzgarı kadar yumuşak bir sesle adı denizin içinden dalgalanıyordu. Ayağa kalkıp bir sağa bir sola baktı. Fakat sesin nereden geldiğini bulamadı. Şaşırmıştı. Onu bu kadar açık bir şekilde kimin çağırdığını merak ediyordu. Ve tekrardan sağına soluna baktı. Bir kaplumbağanın onun teknesine doğru yaklaştığını gördü. Urashima şaşkınlıkla bir gün öncesi kurtardığı kaplumbağa olduğunu anladı. Peki Bay Kaplumbağa, dedi Urashima. Az önce adımı söyleyen siz miydiniz? Kaplumbağa başını biraz salladı ve şöyle dedi. Evet, bendim. Dün sizin onurlu gölgenizde hayatım kurtuldu ve size teşekkürlerimi sunmaya ve bana gösterdiğiniz nezaket için de minnettar olduğumu söylemeye geldim. Gerçekten, dedi Urashima. Bu çok nazik bir davranış. Hemen tekneye çık. Biraz konuşup sohbet edip gülüştüler. Sana ne ikram edeyim diye sordu Urashima. Pirinç şarabını çok severim, dedi kaplumbağa. Gerçekten mi, dedi Urashima. Sana ikram edebileceğim bir pirinç şarabım var. Ama sen gel de önce sırtını güneşte kurut. Bunun üzerine kaplumbağa tekneye bindi. Balıkçı da ona yardım etti ve bir süre övgü dolu konuşmalar yaptıktan sonra kaplumbağa şöyle dedi. Hiç deniz ejderha kralının sarayını gördün mü? Balıkçı başını iki yana salladı ve cevap verdi. Hayır, yıllardır denizdeyim. Denizler artık benim evim oldu. Ama ejderha kralının deniz altındaki diyarını sık sık duymuş olmama rağmen onu hiç görmedim. Zaten eğer varsa da çok uzaklarda olmalı. Gerçekten öyle mi? Deniz kralının sarayını hiç mi görmedin? O zaman tüm evrendeki en harika manzaralardan birini görme fırsatını kaçırdın. Denizin dibinde çok uzakta ama seni oraya götürürsem yakında oraya varırız. Ama istersen seni oraya götürebilirim. Deniz kralının topraklarını görmek istersen ben senin rehberin olurum. Elbette oraya gitmek isterim ve beni götürmeyi düşündüğünüz için de çok naziksiniz. Ancak benim sadece zavallı bir ölümlü olduğumu ve sizin gibi deniz yaratığı gibi yüzme gücüne sahip olmadığımı unutmamalısın. Balıkçı daha fazla bir şey söylemeden kaplumbağa onu durdurdu ve şöyle dedi. Ne? Kendin yüzmene gerek yok. Sırtıma binersin, ben de seni hiç zorlanmadan götürürüm. Sana bu söylediğim saçma gelebilir ama ben seni taşıyacağıma garanti ederim. Hadi gel de dene. Hemen sırtıma çık.
Kaplumbağa konuşmasını bitirince Urashima kabuğuna baktı ve gariptir ki yaratığın aniden bu kadar büyüdüğünü gördü. Bir adamı rahatlıkla sırtında taşıyabilirdi. Bu gerçekten de garip dedi. Bay Kaplumbağa, izninizle sırtınıza bineceğim diye bağırdı. Ve hemen kaplumbağanın sırtına bindi. Şimdi rahat rahat yola çıkacağız deyip sırtında Urashima ile hemen denize atladı. Kaplumbağa suyun içinden aşağıya doğru daldı. Uzun bir süre bu iki arkadaş denizin altında yol aldı. Urashima asla yorulmadı. Ne de giysileri suyla ıslandı. Sonunda uzakta muhteşem bir kapı belirdi ve kapının arkasında ufukta bir sarayın olduğunu gördü. İkisi de bu kapıyı görünce çok sevindiler. Bu büyük bir sarayın kapısına benziyor diyerek mutlu oldular. Bu saray deniz kralının sarayı olmalı. O zaman en sonunda deniz kralının diyarına ve sarayına geldik dediler. Evet, gerçekten, gerçekten diye de cevapladılar. Ve çok mutlu oldular. Ne kadar da çabuk geldik dediler. Ve işte buradayız ve lütfen buradan yürümelisin. Kaplumbağa hemen öne geçti ve kapıcıya seslenerek şöyle dedi. Bu Japonya ülkesinden Urashima Taro. Onu bu krallığa ziyaretçi olarak getirme onuruna eriştim. Lütfen ona yolu gösterin. Sonra balık olan kapıcı hemen önünden geçip kapıya doğru ilerledi. Kırmızı çipura, pisi balığı, dil balığı, mürekkep balığı ve deniz ejderha kralının bütün baş askerleri şimdi yabancıyı karşılamak için zarif bir şekilde eğilerek dışarıya çıktılar. Urashima Sama, Urashima Sama, deniz sarayına, deniz ejderha kralının evine hoş geldiniz. Bu kadar uzak bir ülkeden gelmiş olmana rağmen 3 kez hoş geldin. Ve sen Bay Kaplumbağa, Urashimo'yu buraya getirmek için gösterdiğin tüm zahmet için sana çok şey borçluyuz. Sonra tekrar Urashimo'ya dönerek lütfen bizi bu yoldan takip et dediler ve buradan itibaren tüm balık sürüsü onun rehberi oldu. Urashimo sade fakir bir balıkçı çocuğu olduğu için bir sarayda nasıl davranması gerektiğini bilmiyordu. Ama her ne kadar kendisi için garip olsa da utanmadı veya sıkılmadı. Aksine nazik rehberini iç sarayına götüren yere kadar oldukça sakin bir şekilde takip etti. Portallara ulaştığında hizmetçileriyle birlikte güzel bir prenses onu karşılamak için dışarıya çıktı. Herhangi bir insandan daha güzeldi ve dalgaların alt tarafı gibi kırmızı ve yumuşak yeşil renkte uçuşan giysiler giymişti. Güzel siyah saçları yüzlerce yıl önce bir kralın kızı gibi omuzlarına dökülüyordu ve konuştuğunda sesi suyun üzerinde bir müzik gibi geliyordu.
Urashima ona bakarken hayrete düştü ve konuşamadı. Sonra eğilmesi gerektiğini hatırladı. Ama daha bir saygı duruşunda bile bulunmadan prenses onu elinden tuttu. Hemen güzel bir salona götürdü. Üst taraftaki şeref koltuğuna götürdü ve oturmasını söyledi. Urashima Taro, seni babamın krallığına davet etmek bana en büyük zevki veriyor, dedi prenses. Dün bir kaplumbağayı serbest bıraktın ve hayatımı kurtardığın için sana teşekkür etmek için seni çağırdım. Çünkü ben o kaplumbağayım. Şimdi eğer istersen sonsuza dek burada, yazın asla ölmediği ve üzüntünün asla gelmediği ebedi gençlik diyarında yaşarsın. Ve eğer istersen ben senin gelinin olurum ve sonsuza dek birlikte mutlu bir şekilde yaşarız. Urashima onun tatlı sözlerini dinlerken ve güzel yüzüne bakarken yüreği büyük bir hayret ve sevinçle doldu ve bunun bir rüya olup olmadığını merak ederek ona cevap verdi. Nazik konuşmanıza binlerce kez teşekkür ederim. Bu güzel topraklarda sizinle birlikte kalmama izin verilmesinden daha çok isteyebileceğim hiçbir şey yok. Bu toprakları sık sık duydum ama bugüne kadar hiç görmedim. Tüm kelimelerin ötesinde burası gördüğüm en harika yer. O konuşurken hepsinin törensel kıyafetler giymiş bir balık sürüsü beliriverdi. Tek tek, sessizce ve görkemli adımlarla salona girdiler. Mercan tepsilerde hiç kimsenin hayal edemeyeceği balık ve deniz yosunu lezzetleri taşıdılar. Ve bu harika ziyafet gelin ve damadın önüne konuldu. Düğün göz kamaştırıcı bir ihtişamla kutlandı ve deniz kralının ülkesinde büyük bir sevinç yaşandı. Genç çift şarapla yemin eder etmez müzik çalındı ve şarkılar söylendi ve gümüş pullu ve altın pullu kuyruklu balıklar dalgalardan içeriye adım atıp dans ettiler. Urashima tüm kalbiyle eğlendi. Hayatı boyunca hiç bu kadar harikulade bir ziyafete oturmamıştı. Şölen bittiğinde prensesler damada sarayda dolaşıp görülecek her şeyi görmek isteyip istemediklerini sordular. Sonra da gelini deniz kralının kızının peşinden giden mutlu balıkçıya, gençliğin ve neşenin el ele gittiği ve ne zaman ne de yaşın onlara dokunmadığı o büyülü toprakların tüm harika yerleri gösterildi. Saray mercandan yapılmıştı ve incilerle süslenmişti ve yerin güzellikleri o kadar harika, o kadar büyüktü ki onu tarif etmeye kelimeler bile yetmiyordu. Fakat Urashima için saraydan daha harika olan onu çevreleyen bahçesiydi.
Burada bir zamanlar dört farklı mevsimin manzaralarını görebiliyordu. Yaz ve kışın, ilkbahar ve sonbaharın güzelliklerini meraklı ziyaretçilerle aynı anda sergileniyordu. Önce doğuya baktığında erik ve kiraz ağaçlarının çiçek açtığını, pembe caddelerde bülbüllerin öttüğünü, kelebeklerin çiçekten çiçeğe uçtuğunu gördü. Güneye doğru baktığında bütün ağaçlar yazın sıcağında yemyeşildi. Gündüzleri, geceleri böcek sesleri yüksek sesle ötüyordu. Batıya bakıldığında sonbahar akça ağaçları gün batımı göğü gibi alev alev yanıyordu ve krizantemler kusursuzdu. Kuzeye doğru bakıldığında da Urashimo'nun irkilmesiyle birlikte yer gümüş beyazı karla kaplıydı. Ağaçlar ve bambular da karla kaplıydı ve gölette buz tutmuştu. Ve her gün Urashimo için yeni sevinçler ve yeni harikalar vardı. Ve mutluluğu o kadar büyüktü ki her şeyi unuttu. Geriye bıraktığı evi, anne babasını ve kendi ülkesini bile ve 3 gün geride bıraktığı her şeyi düşünmeden geçti. Sonra da aklı başına geldi ve kim olduğunu, bu harika topraklara veya deniz kralının sarayına ait olup olmadığını hatırladı ve kendi kendine şöyle dedi: Aman Tanrım, burada kalamam çünkü evde yaşlı bir annem ve babam var. Bunca zaman onlara ne olmuş olabilir? Her zamanki gibi geri dönmediğim ve bugünlerde ne kadar endişeli olmalılar. Bir gün daha geçirmeden hemen geri dönmeliyim ve büyük bir aceleyle yolculuğa hazırlanmaya başladı. Sonra da güzel karısı prensesin yanına gitti ve onun önünde eğilerek şöyle dedi: Gerçekten uzun zamandır seninle çok mutluyum ve sen bana kelimelerin anlatabileceği kadar nazik davrandın. Ama şimdi veda etmeliyim. Eski anne babama geri dönmeliyim. Sonra prenses ağlamaya başladı ve yumuşak hüzünlü bir sesle şöyle dedi: Burada iyi değil miydin? Beni bu kadar çabuk terk etmek mi istiyorsun? Acelen ne? Sadece bir gün daha benimle kal. Fakat Urashimo anne ve babasını hatırladı ve Japonya'daki anne ve babasına karşı duyulan görev her şeyden, hatta her zevkten ve her aşktan bile daha güçlüydü. İkna olmayacaktı. Şöyle cevap verdi: Gerçekten gitmeliyim. Seni bırakmak istediğimi düşünme. Öyle değil. Yaşlı anne ve babamı görmeye gitmeliyim. Bir günlüğüne gitmeme izin ver. Sonra da sana geri döneceğim.
O zaman, dedi prenses hüzünle, yapılacak hiçbir şey yok. Seni bugün babanla annene geri göndereceğim ve seni bir gün daha yanımda tutmaya çalışmak yerine sana aşkımızın bir nişanesi olarak bunu vereceğim. Lütfen onu geri götür ve ona ipek bir kordon ve kırmızı ipek püsküllerle bağlanmış güzel bir lake kutu verdi. Urashima prensesten o kadar çok şey almıştı ki hediyeyi almakta biraz tereddüt etti ve şöyle dedi: Sizden aldığım bunca lütuftan sonra bir hediye daha almam doğru görünmüyor. Ama sizin isteğiniz üzerine bunu yapacağım dedi ve ekledi. Söyle bakalım bu kutu nedir? Prenses cevap verdi. İçinde çok değerli bir şey var. Ne olursa olsun bu kutuyu açmamalısın. Eğer açarsan başına korkunç bir şey gelecek. Şimdi bana bu kutuyu asla açmayacağına dair söz ver. Ve Urashima ne olursa olsun asla kutuyu açmayacağına söz verdi. Daha sonra prensese veda ederek denizin kıyısına indi. Prenses ve hizmetkarları onu takip ediyordu ve orada onu bekleyen büyük bir kaplumbağa vardı. Hızlıca kaplumbağanın sırtına bindi ve parlayan denizin üzerinde doğuya doğru götürüldü. Arkasına baktı ve deniz kralının ülkesi ve muhteşem sarayın çatıları çok uzakta kaybolmuştu. Sonra yüzü hevesle kendi ülkesine doğru dönerek önündeki ufukta yükselen mavi tepeleri aradı. Sonunda kaplumbağa onu çok iyi bildiği koya ve yola çıktığı kıyıya taşıdı. Kaplumbağa deniz kralının diyarına doğru geri dönerken kıyıya çıktı ve etrafına bakındı. Ama Urashima ayakta dururken ve etrafına bakarken onu ele geçiren tuhaf korku da neydi? Neden yanından geçen insanlara bu kadar sabit bir şekilde bakıyor ve neden onlar da durup ona bakıyorlardı? Kıyı aynı, tepeler aynı ama yanından geçerken gördüğü insanların yüzleri daha önce çok iyi tanıdığı insanlardan çok farklıydı. Bunun ne anlama gelebileceğini merak ederek eski evine doğru hızla yürüdü. O bile farklı görünüyordu. Ancak orada bir ev vardı ve bağırdı. "Baba, ben geldim," dedi. İçeriye girmek üzereyken yabancı bir adam dışarıya çıktığını gördü. Belki de ben yokken annemle babam taşınmış ve başka bir yere gitmişlerdir diye düşündü balıkçı. Nedenini anlayamadığı garip bir şekilde kaygılanmaya başladı.
Affedersiniz dedi kendisine bakan adama. Ama son birkaç güne kadar bu evde ben yaşıyordum. Benim adım Urashima Taro. Burada bıraktığım ebeveynlerim nereye gittiler? Adamın yüzünde çok şaşkın bir ifade belirdi ve hala Urashimo'nun yüzüne dikkatlice bakarak şöyle dedi. Ne? Sen Urashima Taro musun? Evet dedi balıkçı. Ben Urashima Taro'yum. Ha ha diye güldü adam. Böyle şakalar yapmamalısın. Bir zamanlar Urashima Taro adında bir adamın bu köyde yaşadığı doğru. Ama bu yüzyıllar öncesinin hikayesi. Şu anda hayatta olması mümkün bile değil. Urashima bu garip sözleri duyunca korktu ve şöyle dedi. Lütfen, lütfen benimle şaka yapmamalısınız. Çok şaşkınım. Ben gerçekten de Urashima Taro'yum ve kesinlikle 300 yıl yaşamadım. 4 veya 5 gün öncesine kadar burada yaşıyordum. Lütfen bana şaka yapmayın. Bilmek istediklerimi söyleyin. Fakat adamın yüzü gittikçe ciddileşti ve cevap verdi. Urashima Taro olabilirsin veyahut olmayabilirsin, bilmiyorum. Ama duyduğum Urashima Taro 300 yıl önce yaşamış. Belki de sen eski evine yeniden ziyaret etmeye gelen bir ruhsun. Neden benimle alay ediyorsun dedi Urashima. Ben bir ruh değilim. Ben yaşayan bir adamım. Ayaklarımı görüyor musun dedi. Önce bir ayağıyla sonra da diğer ayağıyla yere vurarak adama gösterdi. Ama Urashima Taro 300 yıl önce yaşamış. Benim bildiğim bu kadar. Köy kayıtlarında öyle yazıyor diye ısrar etti. Balıkçının söylediklerine inanamayan adam. Urashima şaşkınlık ve sıkıntı içinde kaybolmuştu. Etrafına bakınarak durdu. Korkunç bir şekilde şaşkındı ve gerçekten her şeyin görünüşünde gitmeden önce hatırladığından farklı bir şey vardı. Ve adamın söylediklerinin belki de doğru olduğu korkunç hissi onu ele geçirdi. Garip bir rüya görüyor gibiydi. Denizin ötesinde deniz kralının sarayında geçirdiği birkaç gün hiç de gün olmamıştı. Yüzlerce yıl olmuştu ve bu süre içinde ailesi ve tanıdığı tüm insanlar ölmüştü ve köyde onun hikayesini yazmıştı. Burada daha fazla kalmanın bir anlamı yoktu. Denizin ötesindeki güzel karısına geri dönmeliydi. Prenses bana kutuyu verdiğinde onu asla açmamamı söyledi. İçinde çok değerli bir şey vardı.
Prensesin ona verdiği kutuyu elinde taşıyarak plaja geri döndü. Ama yol hangisiydi? Tek başına bulamazdı. Birden kutuyu hatırladı. Ama şimdi bir evim bile yokken, burada benim için değerli olan her şeyi kaybettikten sonra ve kalbim üzüntüyle incinirken böyle bir zamanda kutuyu açarsam bana yardımcı olacak bir şey bulacağımdan, denizin ötesindeki güzel prensesime geri dönüş yolunu gösterecek bir şey bulacağımdan eminim. Şimdi yapacak başka bir şeyim yok. Evet, evet, kutuyu açacağım ve içine bakacağım. Ve böylece kalbi bu isyan eylemine razı oldu ve sözünü bozmakta doğru olanı yaptığına kendini inandırmaya çalıştı. Yavaşça, çok yavaşça kırmızı ipek kordonu çözdü ve hayretle değerli kutunun kapağını kaldırdı. Ve ne buldu? Gariptir ki kutudan sadece 3 yumuşak tutam halinde güzel, küçük, mor bulut yükseldi. Bir an yüzünü örttü ve gitmeye isteksizmiş gibi üzerinde dalgalandı. Sonra denizin üzerinde buhar gibi süzüldü. O ana kadar 24 yaşında güçlü ve yakışıklı bir genç gibi görünen Urashima aniden çok, çok yaşlı oldu. Sırtı yaşla iki büklüm oldu. Saçları bembeyaz oldu. Yüzü kırıştı ve sahilde ölü olarak yere düştü. Zavallı Urashima, itaatsizliği yüzünden ne deniz kralının diyarına ne de deniz ötesinde güzel prensese geri dönebildi.